Hazreti Süheyb-i Rumi radıyallahu an. Fazilet, takva sahibi, cömert, hoşgörülü ve latifeyi seven bir zat. Bizans topraklarından gelip Müslüman olanların öncüsü. Sahabi Hazreti Süheyb-i Rumi radıyallahu an. Ebu Yahya Süheyb bin Sinan bin Malik er-Rumi, orta boylu, buğday tenli, kırmızı benizli, saçları sık ve siyah, yakışıklı bir zat-ı muhterem. Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'ın hadislerine büyük önem verir. Hata ederim endişesiyle hadisleri nakletmez. Asıl adı Umeyre, Rum diyarındayken Suheyb diye değiştirmişler. Ebu Yahya künyesi, daha çok Suheyb er-Rumi olarak tanınmakta. Gençlik çağında Kelp kabilesi tüccarlarında köle olarak Mekke'ye götürülüyor. Abdullah bin Cüd'an et-Teymi onu satın alıp azat ediyor. Hür kaldığı halde memleketine dönmüyor. Hayatı Abdullah bin Cüd'an'ın yanında Mekke'de. Darul Erkam'ın kapısı önünde Suheyb bin Sinan er-Rumi'ye rastladım. O sırada Efendimiz içerideydi. Suheyb'e ne yapmak istiyorsun, burada ne işin var diye sordum. O da bana, ya sen niye buradasın diye sorunca ben Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yanına girip sözlerini dinlemek istiyorum dedim. O da aynı şeyleri söyleyince birlikte içeri girdik. Resulullah bize İslam'ı anlattı ve bizi Müslüman olmaya çağırdı. Biz de hemen Müslüman olduk. Akşam oluncaya kadar orada bekledikten sonra gizlice dışarı çıktık diyor Hazreti Ammar bin Yaser. Müslüman olduğunu açıklamaktan çekinmeyen 7 mücahitten biri. Mekkeli müşrikler şiddetli hücum ve işkenceye maruz. Müşrikler daha çok kimsesi olmayan zavallılara daha çok işkence ediyor. Hazreti Süheyb'in Mekke'de kimsesi yok. Konuşamayacak hale getirinceye kadar dövüyorlar. Demir gömlek giydirecek en sıcak günde güneş altında Süheyb. Üstüne de yük bindiriyor küffar. Vicdanı sızlatacak türlü türlü işkenceler. Asla imandan taviz yok. Zira cennet yolu sıkıntılarla kuşatılmış. Mekke'de kendi gayretleriyle büyük bir servetle artık hayli zengin. Medine-i Münevvere'ye hicret edeceği müşrikler tarafından haber alınınca yolu kesiliyor. Sen Mekke'ye kafir olarak geldin. Çok mal ve servete kavuştun. Şimdi hem kendin gideceksin hem bunca malı götüreceksin. Buna izin vermeyiz. Ey müşrikler! Beni iyi tanırsınız ki çok iyi ok atarım. Eğer üzerime gelirseniz çantamdaki okların hepsini size atarım ve sonra kılıcımı çekerim. Bunlardan biri elimde bulundukça bana bir şey yapamazsınız. Yine de kendiniz bilirsiniz. Size teklifim de var. Yanımdaki ve Mekke'de bulunan mallarımı size verirsem önümden çekilir misiniz? Yolumu açar mısınız?
Hak ve hakikatlerden nasibi olmayan müşriklerin arzusu bu. Hemen kabul ettiler. Hazreti Süheyb yanında bulunan bütün malını verdi. Mekke'deki mallarının da yerini tarif edip müşriklerin elinden kurtuldu ve beş parasız vardı Resul'e. Ya Resulallah, Mekke'den Medine'ye hicret etmek için yola çıktığım zaman müşrikler beni yakaladı. Onlara bütün servetimi teklif ettim. Onlar da kabul etti. Bütün malımı vererek, kendimi ve ailemi kurtararak huzurunuza geldim. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyurdu ki, Süheyb kazandı. Süheyb kazandı. Ebu Yahya kazandı. Satış karlı çıktı. Satış karlı çıktı. Sonra Hazreti Süheyb hakkında ayet nazil oldu. İnsanlardan bir kısmı Allahu Teala'nın rızasını isteyerek ona ibadet yolunda kendini ve malını feda eder. Ne büyük şeref! Resulullah onu Ensardan Haris bin Sımme ile kardeş ilan etti. Kendi ağzından her zaman Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'ın yanında bulundum. Bütün biatlerde, bütün gazalarda ve seferlerde hep yanlarındaydım. Hiçbir zaman Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'la benim aramda bir düşman bulunmadı. Ona bir zarar gelmemesi için kendi vücudumu siper ettim. Bu durum o ahirete irtihal edinceye kadar devam etti. Hazreti Ebubekir ve Ömer dönemlerinde onlardan itibar gördü. Hazreti Ömer, Hazreti Süheyb'i çok severdi. Hazreti Ömer, Ebu Lulu kafiri tarafından yaralanınca yerine geçecek halifeyi seçmek için şura ehlini tayin edip yeni halife seçilinceye kadar Hazreti Süheyb'in kendisinin yerine vekil olması ve cenaze namazını kıldırması için vasiyet etti. Herkese iyilik eder, konu komşuya çok yemek yedirirdi. 70 yaşında Medine-i Münevvere'de vefat etti. Baki kabristanında metfun. Allah ondan razı olsun.